Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok tatlı bir şey açacağız. Arkadaşlar erkek arkadaşım bakın bana ne almış. Erkek arkadaşım bana çikolata şelalesi şeyinden almış.
İsmini bile bilmiyor ya.
<laughs> Normalde fondü makinesi olarak geçiyormuş.
İsmini bile bilmiyor.
Ben Veysel'e dedim ki karnım ağrıyor dedim, canım çikolata çekiyor dedim. Gitmiş bana çikolata şelalesi almış. Umarım güzel bir şeydir Veysel. Nereden aldın sen bunu?
Trendyol'dan linkini sana veririm. Sen bu videonun altına linki bırakırsın.
Oo Veysel sen de influencer oldun.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Veysel de influencer oldu. Aa, patlatmalarından var.
Ya sakın bir daha öyle bir şey deme. Nasıl bir şey bakayım o patlatmalara? Ben yıkmayı seviyorum.
Hı. Bak böyle.
Ve ürünü değerlendir, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar baksanıza. Bak marshmallow, çilek falan yapmış. Ben de buraya bir sürü şeyler hazırladım. Daha hazırlayacağım. Bir sürü şeyler yiyeceğiz birlikte. Veysel nereden aklına geldi? Charlie'nin çikolata fabrikasını mı izledin?
Yok, öyle şeyleri izlemiyorum bir tane.
Ya çok heyecanlı. Kullanma kılavuzu.
Bir şey diyeceğim, biraz masayı mı boşaltsan ya? Aslında masadaki şeyleri kenara çekip rahat çalışabilirsin.
Kenara çekin. Tamam.
Tamam.
Tamam. Yanlarında köpükler var. Parçaları çıkıyor. Veysel ben bunu nasıl yapacağım Veysel?
Yardımcı olurum sana bir tanem, o köpükler ürüne zarar gelmesin diye. Kırdın.
Bir şey kırmadım. Tamam işte güzelim.
Düşünsene daha başlamadan kırıyor.
Hayır. Her tarafından bir şey çıkıyor.
Bence sen kıracaksın.
Tamam bu kablosu Veysel. Bunu şarja takacağız.
Oha, o kablo mu?
Aa bak böyle kaseler çıktı. Hayır bunlardan akacak mı?
Özgür, o kablo mu? İzleyiciler de onu makine sanmıştı.
Makinemiz bu galiba.
Allah Allah, biz de onu kablo sanmıştık tüm izleyiciler.
Veysel bir dur ya.
<laughs>
Bir durar mısın?
Bugün ne kadar tatlı olmuşsun ya.
Hı.
Biraz baksana şuraya. Zoom yaparken bile güzel ya.
Hı. Teşekkür ederim.
Belki çirkin olursun diye zoom yaptım da yine güzelsin.
Teşekkür ederim. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım Veysel?
Yardımcı olmamı ister misin?
Üçgen var tamam mı? Üçgeni buraya soktum. Bunu da buraya soktum. Ha, hepsi birbirine oturuyor zaten. İlk önce büyük olanını.
Küçük olanı, küçük olanı.
Lan çak çak çözdü hemen ya.
Olmadı. Aşım olmuyor.
Nazar değdirdim.
Doğru mu ya? Veysel bu olmuyor.
Bize bozuk ürün yollamış.
Bunun orijinal fotoğrafı ne ki?
İstiyorsan durdurup yardımcı olayım sana.
Tamam. Şuna bak bir. Aynısını yaptım. Bunu koydum. Büyük olanı.
Evet.
Bunu koydum. Bunu koyuyorum. Olmuyor.
Ama bak bekle, tamam durdurayım.
Arkadaşlar tam kitapçığını buldum. Veysel bunu taktı. En üsttekinin de böyle bir tane kelepçesi varmış. Şöyle takıyormuşsunuz.
Dışarı bakacak şekilde.
Evet. Şimdi bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben bunu ilk baktığım zaman şey zannettim. Buraya koyuyorsun çikolataları, kendi ısıtıyor zannettim. Bunların içine ya bu şekilde direkt atıyorsun, artı yağ ekliyorsun, margarin falan ekliyorsun. Ben margarin eklemek istemiyorum. Ya da mikrodalgada birazcık ısıtıyorsun bunları. Birazcık sıcak olduğunda buraya koyduğunda o ısıtıp tekrardan yukarı çıkartıyor. Ama direkt atarsan çok uzun sürüyormuş. O yüzden biz bunları mikrodalgaya atacağız. Zaten de parmağımı kestim. Zaten de Ece ile kan kardeşim. Aa, bu arada arkadaşlar aranızda hamile falan olan varsa izlemesin, çok ciddiyim.
Niye?
Cidden canınız çeker. Ece sen de izleme. <laughs> Canınız çekerse çok özür diliyorum. Ama bazı zamanlar oluyor. Dünya kadar çikolata yesen doymuyorsun. O zamanlarda hep bunu çalıştıracağım ve yiyeceğim.
Ben bu makineyi geri götüreceğim.
Belki kilo alırım aşkım. Hiç öyle düşündün mü?
Hiç kilo alacağını düşünmüyorum Özgür. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz ya, abla on beş yaşındayım ama senden daha ağırım. <laughs> Gülme krizine giriyorum yemin ederim. Abla on beş yaşındayım ama senden daha ağırım.
Tamam. Tamam, şimdi bunları mikrodalgaya atalım. Arkadaşlar ben bunu mikrodalgaya attım. Bu galiba yandı. Aa, kalıp şeklinde çıkıyor. Ama tam da olmadı bu.
Altı yan bu.
Ya altı, çikolatanın altı yandı. Gerçekten.
Lan nasıl böyle bir şey oluyor?
Bunu nasıl becerdik?
Bence o dur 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 dur. O kara yerine ekleme.
Çikolatamız niye böyle oldu ve bu yetmeyecek?
Bence dur. Sakın elleme. Elin yanacak. Tam akışkan bir şey olması lazım.
Evet, bence de tam akışkan bir şey olması lazım.
O yüzden akışkan olduğunda daha da çok olabilir. Bekle yani hemen.
Biz bunu yapamayacağız.
Yapacağız, başaracağız. Hadi gidelim Barbie evinin orada yapalım.
Tamam.
Durdurayım video.
Arkadaşlar bakın, bir tane heat tuşu var, ısıt tuşu var, bir de flow. Yani buradan fışkırt tuşu var. Fışkırta bassam Önce ısıtması mı lazım?
Evet, önce ısıtması lazım.
Ya bu niye olmadı? Biz bunu niye yapamadık?
Ama daha çikolata ısınmadı ki.
Hmm, burası ısınıyor biraz. Ben de o zaman diğer malzemeleri getireyim bu arada. Bu ısınırken. Umarım becerebiliriz. Ben bunu yapabileceğimize inanmak istiyorum.
Yapacağız.
Arkadaşlar çikolatamızı yaktığımız için bunu tekrardan temizledik. Yağ koyduk birazcık. Bir de gittik tekrardan Nutella aldık arkadaşlar. Gittik çikolata aldık. Hem çünkü yetmeyecekti. Belki bir tane belki iki tane kullanırız. Şimdi ben bunu tekrardan açıyorum. Sıcak mı şu? Tekrardan çalıştırdım. Bunu şimdi tekrardan koyacağım.
Bence hayır. Dur hemen koyma. Biraz ısınsın. Şunlar erisin. Isındığını görelim. Öyle.
Tamam, ben de bunu zaten açamadım.
Bence kendin dağıtma.
Bence daha fazla koymamız lazım.
Bir eridiğini görelim. Bir eridiğini görelim.
Ya çalışmazsa ya bozuksa Veysel. Zaten de bana bozuk şey almışsın. Zaten de beni sevsen bozuk mu alırdın?
Bozuk değil ya.
Zaten de muzlarım çürüdü. Zaten de çileklerim çürüdü. Zaten de ne zaman olacak?
Eriyor mu hiç?
Evet eriyor şu an, kaynıyor. Dibinde.
Ciddi misin? Bu ses ondan mı geliyor?
Evet. Yağımız eridiği için şimdi çikolatamızı koyuyoruz. Bayağı bir koyuyorum. Bence önce bunu bir eritsin mi?
Evet. Hepsini bir anda koyma. Dedikten sonra hala devam etmesi peki.
Sonuçta eriyor. Bekliyoruz şimdi.
Bekliyoruz.
Arkadaşlar umarım şimdi olur. Ay çok mu geldi acaba? Sanki oldu. Oldu ya. Bak. Galiba.
Oldu oldu.
Ama niye her tarafına dökmüyor? Az mı geldi?
Hayır. Dengede tutmadığın için.
Lazım o zaman. Arkadaşlar bakın şimdi becerdim. Bu düz durmuyor. Benim masam mı yamuk bu mu yamuk bilmiyorum da. Şimdi oldu. Ama pürüzsüz değil şimdi de. Nasıl yapacağız? Şunun altına bir destek koyalım.
Aynen. Veysel ilk sana vereyim mi?
Hmm.
Mm-mm.
İlk saniye.
İlk ben mi yiyeyim?
Evet.
Aa, çok güzel. Hmm. Ama sonra marshmallow veriyorum.
Hayır saniye. Ben video çektiğim için şu an
Arkadaşlar çok güzel.
sonsuza kadar artık böyle çikolata bununla oynar anasını satayım.
Hmm. Bayıldım.
Oğlum tamam, bir nefes al lan.
<laughs>
Sıcak mı peki çikolata?
Çok güzel. Vereyim mi sana da?
Hayır, şu an şu an video ist.
Yoksa ben bitireceğim. <laughs> Ben bitireceğim. Bunu niye sokuyorum? Arkadaşlar bence herkes bundan alsın.
Ben tavsiye etmiyorum.
<laughs> Etmiyor musun?
Vallahi ben ta- bak şaka bir yana ben gerçekten tavsiye. Şimdi bu ne? Çikolata.
Ama kızlar çok mutlu oluyor. Bence erkekler sevgililerini hep bundan alsın.
Yani erkekler sevgililerini alabilir ama kızlar siz kendinizi almayın.
Kızlar siz kendiniz almayın. Evet, erkekler alsın. Çünkü erkekler fondü makinesi alır. Özellikle muzlu çok güzel oluyor. Ağzımı sokayım mı? <laughs>
Zaten öyle bir şey bekliyorum ben senden. Yani sende o potansiyel var.
Hmm.
Bak çenesi. Dur bekle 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 bekle.
Peçete yok mu? <laughs> Allah'ım her yerim çikolata oldu. Bayılacağım şimdi.
Tamam yeter oğlum yeter. İnsanların canı çek. Bu, bu tabağı bitirene kadar durmayacak. Dur. Oğlum her yeri batırdın, her yeri. Ben ben hangi kafayla bu bunu aldım?
Her yerim mi? Ama çok güzel. Arkadaşlar çocukken eğer siz de bu tarz şeyler görüp beğendiyseniz bunu çok seversiniz. Çünkü ben küçükken görüp istemiştim.
Şimdi bir şey itiraf edeyim mi?
Hı hı.
Ben de istemiştim.
Gerçekten mi?
Vallahi yemin ederim.
O zaman kendini almayı bana mı aldın?
Yani yapacak bir şey yok.
Zaten de birlikte yeriz, üzülme.
Ben ben şimdi bununla eve gitsem.
Aa bak Veysel, direkt bu ortaya da koyabiliyorsun.
Ben küçükken bunlar sınırsız çıkıyor sanıyordum hani.
Ben de öyle sandım.
Ama dur, izleyiciler de öyle sanabilir arkadaşlar. Bunun için de çikolata almanız gerekiyor.
Marshmallow kraliçesi. Hmm, muhteşem.
E oğlum sen yiyorsun, insanlar izleyecek.
Ama ben gösteriyorum, ben tanıtıyorum diye yiyorum.
Onlara da verelim. Nasıl vereceğiz?
Al işte döküldü ya.
Nereye döküldü?
Masaya. Çok güzel. Ben var ya böyle elli altmış kilo alırım. Ben böyle bin kilo alırım artık arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Videonun şimdi sonuna geliyoruz. Bence çok güzel bir şey. Bence erkekler sevdiklerini bundan alabilir. Ağzımda çikolata var mı?
Var.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Parmağımı da batıracağım.
İyi. Allah'ım.
Ne iyi ya. Ben bunu yapmak için, ben bunu hayalini ne kadar küçükken kuruyordum biliyor musun?
Farkındayım ama hala da küçüksün.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.